Merhabalar arkadaşlar. 3-4-5 AYT denemesinden güzel bir soruyla beraberiz. Bu soru TYT'de veya AYT'nin ilk 10 sorusunda çıkabilecek tarzda bir sorudur. Siz yine de videoyu durdurup kendiniz hızlıca bir çözmeye çalışın arkadaşlar. Ardından tekrar katılırsınız. Başlıyorum soruya. Aşağıdaki elma ve armut kasalarının üzerinde meyvelerin kilogram fiyatlarını gösteren fiyat kartlarının bir kısmı yırtıldığında sayıların ondalıklı bölümleri okunmamaktadır. Armut ve elma verilmiş şekilde elma ve armutlardan toplam 15 kilogram alan Erhan 51 TL ödediğine göre tam sayı cinsinden en az kaç kilogram armut satın almıştır demiştir soru. Armut yazalım. Elma. Şimdi armuta x diyelim. Elmaya 15 eksi x olsun. 15 kilogram olduğu için. Şimdi arkadaşlar bu 3 hani armuta diyelim 3 virgül vermiş, yani ne kadar olduğunu bilmiyoruz. Sallıyorum 3.9, elma 2.9 en fazla şeklinde olsun. Ben o yüzden hani 4 diyorum daha hani hızlı çözeyim diye. 4 dedim. Buraya da 3 diyorum. Şimdi 4 çarpı x artı 3 çarpı 15 eksi x büyüktür 51 en az dediği için. Şimdi 4x artı 45 eksi 3x büyüktür 51'den x büyüktür 6'dan. X en az kaç oldu? 7 oldu arkadaşlar. Cevabımız D. Şimdi arkadaşlar diyelim x 6 olsaydı. X diyelim 6 olsaydı. Bu armut 3 virgül diyelim 9 bile olsa. Elmaya kaç kalıyor? 9 kalıyor. 9 çarpı bu da 2.9 olsun. Bu bile hani çarpalım. 54, 18, 23, 81, 26.1 olur. Şimdi toplam ne kadar etti? 49,5 oldu. Şimdi arkadaşlar böyle hani nasıl söyleyeyim? 3.9 veya 2.9 olsa bile hani yine sağlamıyor. Bu yüzden hani nasıl söyleyeyim, en az 7 olmalı ki bunu sağlasın. Bu yüzden cevap da oldu. Hani bu da sağlaması olsun. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Hani diyelim siz böyle bir denklem kuramadınız. Şıklardan da deneyebilirsiniz bu tarz soruları. En azından sınavda çıkarsa şıklarda kesinlikle deneyin. Hani eğer böyle bir denklem kuramadıysanız. Çünkü önemli olan cevabı bulmak sınavda. Bu yüzden şıklardan da deneyebilirsiniz. Soru bu kadar arkadaşlar. Görünce çözmek istedim. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bu arada arkadaşlar kanalıma da abone olursanız sevinirim. İyi günler diliyorum.